Parize.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu elektrik trafosunu bulduk arkadaşlar kardeşimle gezi yaparken. Şöyle Brookhaven elektrik yazıyor. Bu kapıyı açamıyoruz hiçbir şeyle. Şimdi ben arabayla kapıya vuracağım.
Hayır.
Karavanlı şöyle.
Vurmayacaksın.
Arkadaşlar karavan emanet bu arada. Ben bankacıyım. Bankanın sahibinin karavanı bu da. Şöyle vuruyorum arkadaşlar ama tıkı bile yok kapının yani. İçinde biz bir şeyler gördük. Ama hiçbir şey olmuyor. Ben şimdi şey yapacağım. Hemen şöyle merdiven alayım.
Kartla açmayı.
Merdiven alacağız.
Ay. Ben Efe'nin arabanın önüne park ettim.
Döveceğim ben bunu. Döveceğim arkadaşlar. Al. Arkadaşlar daha demin kardeşim bir merdiven koydu. Ya buraya koy, bir buraya koydu. Bir de ağacın arkasına gizledi merdiveni. Vallahi hep bir yerlere koyuyor ya. Ama ben de bunu arabanın üstüne
Ben de onun çocuğuyum.
Ya değilsin Keltoş. Madem çocuğumsun arabanı sat o zaman.
Satmayacağım.
Tamam o zaman değilsin.
Satmayacağım lan.
O zaman değilsin.
Benim param var. Malımı satmam.
<laughs> Hadi gir. Al sana işte 05. Arkadaşlar içeriği görüyorsunuz. Ben şöyle hafiften göstereyim, gösterebildiğim kadar. Açılmıyor arkadaşlar bura.
Abi altıma kaka yaptım.
Arabada tuvalet vardı. Neden gitmedin?
Hadi ver.
Arkadaşlar ben yatayım artık. Çok yoruldum. Hadi sen de geç kalma yatağa. Saat 11'de geliyorsun.
Kart ver kart.
Yok. Gel arabaya vereyim.
Tamam ben gideyim.
Arabaya gel.
Kart alayım.
Arabaya gel vereceğim. Hadi veriyorum, iniyorum aşağı.
Görüşürüz.
İndim aşağı lan. Gel. Ya.
Ben de far yaktım.
Ya bir dur. <laughs> Bir dur. <laughs> Güldüreceğim.
Kartı çektim.
Arkadaş kartımdan bu 100 lira çekmiş.
Abi okuttum.
Arabanı patlatayım mı?
Aa!
Evet.
Patlatma. Eşşoğlu eşek.
Fazla bağırma ya. Kulaklarımız çınlayacak arkadaşlarla. Bari maç yapalım. Koydum topu. Allah.
Abi vurayım mı?
Pşum.
Abi dur dur vurayım.
Arabayla vuracaksın değil mi? Pşum.
Arabanın altında top kaldı lan.
Kıracağım seni kafanı. Kıracağım seni kafanı.
Top kaldı.
Kaldı mı?
Evet.
Ha, madem öyle. Kaldı mı?
Al çıkardım. Ühü.
Gel buraya.
Boşuna patlattın.
Oo ev arkadaşlar, orada ev var. Biz gidip eve alalım. Orada bir eve bakalım. Arkadaşlar son 2 saat kalmış Robux'umun gelmesine. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bu benim ilk Robux'um. Karavanla topa vurarsanız top uçar. Bunu öğrenmiş olun.
Evet, suya arabayla girerseniz araba bozulur. Ama benimki bozulmuyor.
Arkadaşlar ya Meriç baksana, senin araban sadece kafası var, benimki yarısı var. Çekil lan, edelim valla. Çekil. <laughs> Aha ben burada kaldım. Ben suya tekrar battım.
Benim batalı yıllar oldu.
İki deli beraber oynuyorlardı. Da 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 dam.
Paparazilerle beraber.
Arkadaşlar ben de bu evi alacağım. Her şeyi alacağım arkadaşlar.
Aa, araba devrildi lan.
<laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz o halini? Arkadaşlar sizler için çok eğlenceli videolar yapmaya çalışıyoruz.
Şöyle arabayı şuraya bırak.
Sırf sizler için bak. Bu acıyı çekiyorum, kardeşimin acısını. Ana arka havuzda bir yüzek ya. O kadar havuz yaptırmışsın abi, bizi sokmuyor. Yuhuu.
Abi ben burada kaldım lan.
Arkadaşlar şimdi size kedi sesi yapacağım. Miau, miau.
Duymuyorlar bile.
Miau. Meriç sus.
Arkadaşlar bizim evde inek var.
Aa, arkadaşlar adam mangal yap. Abi alırım bir mangalını ha. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bak o kadar emek veriyoruz ya bunları çekmek için.
Kapıyı açın ulan.
Siz bir tane bile like atmıyorsunuz. Bak
Ulan kapıyı açın.
üstteki parmağa basacaksınız. Ondan sonra aşağı iniyorsunuz arkadaşlar, kırmızıya basıyorsunuz. İngilizlerde subscribe ama bizde abone. Abone olduktan sonra zile tıklıyorsunuz arkadaşlar oradaki. Ondan sonra artık yorumlarda ilk yorumu yazabilirsiniz. Ve videolar geldiğinde YouTube'a yüklendiğinde ilk önce haberi siz alabilirsiniz. Yani. 4 abonemiz var arkadaşlar daha ya. Ya bir tane bile like atmıyoruz ya. Ya çok mu zor arkadaşlar ya? Bak kanalınız varsa söyleyeyim, vallahi adını yazın. Vallahi abone olurum, like atarım.
Vallahi atarım ya. Tabi bu da arabayla buraya girmiş ya. Deli bu. <laughs> Vallahi deli. Ben arka... Arkadaşlar yeter artık. Arkadaşlar yeter artık. Ben artık buna dayanamıyorum.
Çıkar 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 çıkar.
Yakarım lan seni. Bir daha buraya geldiğini görmeyeyim.
Allah! Allah!
Of. Arkadaşlar vallahi yoruyor bu beni ya. Arkadaşlar arabada zaten patronumum. Ben bankada çalışıyorum. Yani üstüm nasıl altın kaplama kıyafet. Fena ya.
Aa!
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tuvalet mi lan? Of. Tuvalette bile ateş var arkadaşlar ya. Ya bu nasıl bir ev arkadaşlar?
Ah! Ulan yan döndürüyorum ya.
Arkadaşlar pardon ses için. Yakuza'ya gidelim biz. O. Arkadaşlar buradan havuza ne güzel atlanır ha. Hoppa. Bluk bluk. Evet. Arkadaşlar havuzun içinde bomba patlatacağım. Deli olduğum için. Sıkıntı olmaz. Nerede patladı? Ne patladı? Hiçbir şey görmedim. Hiçbir şey görmedim. Hiçbir şey görmedim.
Paparazzilerin kakası var. Kakalarını Mert'e yaptı.
Arkadaşlar ben videoyu burada bitireyim. Bu seferlik 8 dakikalık oldu. Kusuruma bakmayın. Bir dahakine daha uzun yapacağım. 14 dakika 13 dakika yapacağım.
Oğlum gözümü acıdı lan.
Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Bay bay.
Gözümü acıdı.